Merhaba çilekli pasta sevenlere, hem çok kolay hem çok lezzetli hem de yaş pasta almanıza gerek kalmayacak bir tarifim var. Pastamızın kremasıyla işe başlayalım. Yarım su bardağı un, yarım su bardağı şeker, 1 yemek kaşığı dolusu nişasta, 1 paket vanilya, 1 tane yumurtanın sarısını kullanacağız. Bütün malzemelerimi küçük bir tencereme alarak üzerine bir miktar süt ekleyeceğim. Toplamda 2,5 su bardağı süt kullanacağız. İlk olarak bir miktar süt ekleyerek iyice bütün malzemelerimi karıştıracağım ki hiç pütürlük kalmasın. Bu şekilde topaklanmayı önlemiş olacaksınız. Kremanız daha pürüzsüz, daha güzel bir görüntüsü olacak. İyice karıştırdıktan sonra kalan sütümü de ilave ettim. Bir kez karıştırıyorum ve tenceremi ocağa alıyorum. Sürekli karıştırarak kremamı pişirmeye başlayacağım. Kaynamaya başlayana kadar sürekli karıştırın, karıştırmayı bırakmayın. Kaynamaya başladığında 1-2 dakika daha kremamızı pişirerek ocağımızı kapatalım. Bakın bu yoğunlukta kremamız hazır. Ocağımı kapattım. Yine ara ara karıştırarak kremamızın soğumasını bekleyelim. Böyle ara ara karıştıralım ki üzeri kabuklanmasın ve kremamız soğusun. Pastamızı 20 santimlik kelepçeli bir kalıpta hazırlayacağız. Bir pakette kedi dili bisküvi kullanacağım. Toplamda 24 adet bisküvimiz var. Tamamını kullanacağız. Şimdi bisküvilerimi kalıbıma göre biraz küçültmem gerekiyor. Böyle bir tane bisküvimi alıyorum. Kalıbımın yüksekliğine göre çok az kalıbınızdan taşıyacak biçimde bisküvilerinizi küçültün. Yaklaşık olarak bir parmak kalınlığında bir bıçak yardımıyla yavaşça keserek bisküvimi kısaltıyorum. Parçaları da atmayın, onları da kullanacağız. Bakın bu yükseklikte olması yeterli. Şimdi bisküvilerimin tamamını aynı şekilde keserek küçültüyorum. Her bir bisküvimi bu şekilde küçülterek hazırlıyorum. Kremam hızlı soğusun diye tencereden tabağa aktardım. Üzeri kabuklanmasın diye de streç folyo kapatmıştım üzerine. Şimdi soğuyan kremamıza yarım paket sıvı krema ekleyelim. Krema ile birlikte de iyice karıştıralım.
Sıvı kremayla pastacı kremamızı iyice karıştırarak pürüzsüz bir kıvam elde edelim. Ben çırpıcı kullandım. Dilerseniz mikserle de yapabilirsiniz. Bakın bu kıvamda pastamızda kullanmak üzere kremamız tamamen hazır. Kalan yarım paket sıvı kremamı küçük bir tencereye alacağım. Üzerine 80 gram beyaz çikolata ilave edeceğim. Çikolatanızı küçülterek böyle parça parça kremanızın üzerine ilave edin. Tenceremi ocağa alacağım. Kremam kaynayana kadar, çikolatalarınız eriyene kadar karıştırın. Bu şekilde bir ganaj hazırlayacağız. Yine pastamızda kullanmak üzere bir ganaj hazırlayacağız. Böyle ara ara karıştırarak iyice eriyip çikolata ve kremamızın birbirine karışmasını sağlayalım. Bir su bardağı soğuk süt aldım yanıma. Şimdi bisküvilerimi, bakın kesmiş olduğumuz bisküvilerimizi sütümüze batırarak, özellikle bu ön kısım dediğimiz şekerli olan kısım kenara gelecek şekilde bisküvilerimizi hafiften süte batırarak yan yana olacak şekilde kalıbımıza dizeceğiz. Her bir bisküvimizi hafiften sütle ıslatıyoruz. Ve gördüğünüz gibi özellikle böyle kesmiş olduğumuz kısımlar altta kalsın. Böyle bisküvilerimin tamamını kalıbımın kenarlarına tek tek diziyorum. Kenarlarına dizme işlemi bittikten sonra tabana da aynı şekilde bisküvilerimizden dizeceğiz. Böyle büyüklü küçüklü parçalar kullanarak bir taban oluşturalım. Hazırlamış olduğumuz pastacı kremasını tabanımızda oluşturduktan sonra yarısı olacak şekilde pastacı kremamızın yarısını kullanıyoruz bu aşamada. Böyle kaşık kaşık bisküvilerimizin üzerine, taban bisküvilerimizin üzerine bırakalım. Kaşığımızın tersiyle de iyice böyle düzgünleştirelim. Düzgün bir şekilde yayalım kremamızı. 300 gram kadar çileğim vardı. Çileklerimi küçük küçük olacak şekilde pastamda kullanmak için böyle küçük küçük olacak şekilde doğradım. Çileklerimin de yine yarısını kremamın üzerine kaşık kaşık bırakıyorum. Böyle kremanızın üzeri kapanacak biçimde küçük çilek parçalarınızdan pastanızın üzerine bırakın. Çileklerini de ekledikten sonra ganajımızdan bir miktar dökeceğiz.
Böyle hafifçe üzerine gezdirelim ganajımızdan. Tamamını dökmeyin, bir miktarını dökün. Aynı şekilde pastamızın ikinci katını yapacağız. Kalan bisküvilerimizi yine süt ile ıslatarak ikinci bir taban oluşturuyoruz. Her bir bisküvimi böyle yan yana olacak şekilde diziyorum. Bu defa ilk önce çileklerimden dökeceğim. Kalan çileklerimin tamamını oluşturduğum tabanın üzerine dökeceğim. Kalan çileklerimizi dökerek pastamızın üzerine dağıtalım. Yine kalan pastacı kremamızı da hemen çileklerimizin üzerine tamamını dökerek yine kaşığımızın tersiyle dümdüz olacak şekilde yayalım. Bu aşamada aparat da kullanabilirsiniz. Çünkü iyice düzeltmemiz gerekiyor kremamızı. Benim için kaşık yeterli oldu. Kaşıkla böyle iyice güzelce düzelttim. Kalan ganajımı da düzeltmiş olduğum kremamın üzerine döküyorum. Böyle üstünde hem renk olarak hem pürüzsüzlük olarak bir görüntü oluşturacaktır ganajınız. Ganajın tamamını da dökerek akşamdan sabaha ya da sabahtan akşama buzdolabında pastamızı soğumaya bırakacağız. 6-7 saat kadar en az pastamızı soğutalım buzdolabında. Soğuyan pastamı buzdolabından çıkardım. İlk önce böyle kalıbından ayıralım pastamızı. Yavaşça kelepçesini açıyorum ve kalıbından çıkartıyorum. Şimdi hemen pastamı süslemeye başlayacağım. Böyle çeyrek çeyrek dilimlemiş olduğum çileklerim var. Kenarlarına böyle çilek parçalarımı diziyorum. Ceviz tozum var. Ceviz tozumu da yine çileklerimin yanına böyle birer çay kaşığı olacak şekilde bırakıyorum. Ortasına da bir miktar cevizimizden bırakarak bir tane bütün çileğimi de ortasına bıraktım. Ve pastamın süslemesini de bu şekilde yapmış oldum. Sizler de istediğiniz şekilde süsleme yapabilirsiniz pastanıza. Farklı süslemeler kullanabilirsiniz. Bu arada ben pastamı çilekli yaptım ama farklı taneli bir meyveyle de yapabilirsiniz. Frambuazlı, böğürtlenli ya da vişneli de çok güzel olacaktır pastanız. Şimdi hemen pastamı dilimleyerek sizler için tadım yapmak istiyorum. Bakın formu, dokusu gerçekten nefis bir pasta oldu. Görsel olarak da çok güzel bir pasta. Herkesin evde kolaylıkla yapabileceği, gerçekten dışarıdan almanıza hiç gerek kalmayacak nefis bir pasta hazırladık. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Başka tariflerde görüşmek dileğiyle. Abone olup beğeni de bırakırsanız çok sevinirim. Hoşça kalın.